Selam arkadaşlar, bu videomuzda çok efsane bir fight döndü. Çok güzel vuruşlarım oldu. Efsane, zaten göreceksiniz birazdan. Bu videoda e, Cansu ile oynadım. Mobil emülatör ligine karşı çok güzel oynadı Cansu. Cansu eline sağlık, bir şey söylemek istiyor musun?
Teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Gayet çok eğlenceli bir şekilde geçti.
Aynen öyle.
Ve biraz da açıkçası benim için zordu.
Aynen, çünkü gerçekten emülatör liginde mobil olarak Cansu güzel oynadı. Eline sağlık. Ve şunu da söylemek istiyorum. Videoyu baştan sona kadar geçmeden izleyin. Videonun herhangi bir bölümünde yüz yirmi U C var. Geri iadeli bir şekilde, bilginiz olsun. altmış U C ben vereceğim. Tamam mı? altmış U C ben vereceğim. altmış da buradan alacaksınız. Toplam yüz yirmi U C olacak. Bilginiz olsun. Videoyu şimdiden beğenip yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Videoyu geçmeden izle, U C'yi kazan. Instagram adresimde. Bak Instagram o zaten. Bak direkt resmini koyuyorum Instagram'ın. Instagram hesabım o. Oradan yaz e, benim söyleyeceğim bir şeyi. Oradan yazacaksın bana. Mesaj olarak atacaksın. Dakikasına bakacağım. İlk kim yazarsa direkt onun U C'sini atacağım ve bunu diğer videoda göstereceğim. Videoyu geçmeden izleyin. Keyifli seyirler. Görüşürüz.
Ya oraya gitti. Ben oraya gittim. Falan neymiş ya?
Ay benim şurada baygın var.
Marked a location.
Baygınlarını çek geçme. Vurdum bir tanesini.
Buggy geldi. Sen uzay köprülerini kur, ben adamı hallediyorum.
İkinciyi vurdum. Seninkiler nerede?
Oğlum arkana bak lan. Oğlum insan arkasına bakar.
Seninkiler nerede?
Ortada.
Megatron signal det- Megatron approaches.
Cover al sen, geliyorum ben.
Sends now. Autobots, do not falter.
Oğlum ben hangisini alsam onda iyiyimdir ya.
Bak. Ha,
Mesela ben alsaydım onu, Optimus Ayşun'u.
You fight well.
bayağı yedim.
Vur onu.
Bana sıkıyorlar.
Help! Watch out!
Tamam bekle öyle bekle. Köşe geçirme.
Allah, onu görmedim.
Watch out!
İçeride içeride içeride.
Sen kitini bas gülüm. Ya.
Tamam aldım onu. Tepeye oynasam.
Burada adam var lan.
Burada burada eve
Dur ben ineceğim, ben de geleceğim seninle. Optimus almamaları için buraya çıkmam lazım.
Tamam buradaymış mı? Oh yandı. Oh. Ne oldu lan? Şeyi bunlar atmış zaten. Fişek bunlar. Bak adam.
Bir kişi de bir kişidir vallahi. Hadi bakayım.
Evet.
Lan adam kendi bombasına öldü. Allah senin Allah'ın özürlüsü.
Aa,
Ya oğlum sen sıkıntılı mısın lan? Atamam. He oğlum he. Vurdum A M R'yle, vurdum A M R'yle.
Mark the location.
Ha tamam. A M R'yle vurdum ama ölmedi.
risk atma.
Evet.
Dur be.
Burada be.
Bekle bekle, ben vurmuyorum onu şimdi.
Marked a location.
Çatıda.
Ya mecbur baydım artık ya.
Burada bekliyor.
Ya onu boş, ben onu şey yaptım.
Aşağı in aşağı in.
Vuruş deneyeceğim. <laughs> Hadi bakayım. Çok güzel vurdum bu arada. Beğeni atın. bir ve üç ardından böyle bir drop shot göz bence. Ay böyle bir göz çok güzel. Bir tane daha deneyelim. Lan gel ya. Lan dur. Şş.
Gönder onu.
Ya oğlum gelsene.
Hayatta inmez o zaman. Baksana elinde silah var. Sana bakıyor.
Oğlum gelsene.
Bomba çekti, bomba çekti. İçeride bir.
Vur ha vur ha. Tamam.
Tamam.
Ya gitsene, dur bakayım yanına. Oğlum sen zıplıyorum, niye hala oynuyorsun? Şş. Sesim geliyor mu? John Wick. Kesin net söylüyorum, bu Türk.
I got supplies.
Bizden o.